Selam güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah. Ben yorumcunuz Derman Ana, bana ilgi alaka gösteren gönül dostlarımı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her birinizden Rabbim razı olsun desteklerinizden dolayı, güzel yorumlarınızdan dolayı. Sizlerin niyeti niyetim diyerek kahve falını niyetleniyorum. Kahvemi içtim. İnşallah içgüdü hislerimle Allah'ın izniyle bütünün en yüksek hayrını olsun. Sizler de niyetinizi tuttuysanız bakımıma başlıyorum. Tek bir fincanla başlayan bu hikaye uzun dostluklara dönüştü. Sizlerin saygı ve sevgisiyle, destekleriyle. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri seviyorum sevgili dostlarım. Genel olarak kahve falına niyetleniyorum. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerek niyetleniyorum. Kahvemi açıyorum ya Allah, Bismillah diyerek. İnşallah her birinizin ayrı ayrı hayrına olur. İnşallah. Fincan açılmıyor. <laughs> Havaya kalkıyor, iniyor. Tövbe bismillah. Niyetler güzel galiba ki tutmuş. Fincan kendini bırakmadı. İnşallah dediğim gibi hayrınıza olur. O kadar temiz niyetler var ki yüreğiniz kim niyeti ise biraz iteklenmiş ama hafiften yine bir kabarmalar olmuş. İnşallah dediğim gibi her birinizin hayrına olur. Güzel yollar var. Niyetler temiz. Öyle bir bazı niyetler var ki içten, yürekten tutulmuş olan niyetler. Tez vakitte de kabul olan dualar var, niyetler var. Çünkü kalbe, kulpa doğru yakın.
Siz de o esnada şöyle bir niyetlerinizi tutun. Ben de bir odaklanayım güzelce. İçimden, gönlümden. Bakalım tuttuğunuz niyetler nasıl olacak? Her birinizin ayrı ayrı niyetine. Çektiğin cefa sefa hayatınızda yeni sayfa açma vakti gelmiş diyorum. Gündeminizde beklediğiniz haberler var. Biri kısa, biri uzun yoldan inşallah bu beklediğiniz haberler güzel olur, hayrınıza olur. Ne haber ise beklediğin, umut ettiğin, çok geçmişte bir haber. Belki unutmuşsun, belki umursamamışsın ama bir geçmişten bir haber geliyor. Kısa süre içerisinde iki tane güzel haberleriniz olacak. Bir hafta veya 15 gün içerisinde niye niyet etmişsen beklediğim bu haberle ilgili güzel haberler oluyor. Çünkü tez vakitte kulpa doğru. Bu haber biri kısa, biri uzun ama temiz haber. Açık yolun. Aklındaki kişi ile niyet tutan abonelerim. Hep bu aklınızdaki kişi, sevdiğiniz insan, beklediğiniz insan, umut ettiğiniz insan. Sizin aklınızla çok güzel oynamış bu aklındaki kişi. Sen bir umutla bekliyorsun, o kadar sabırsızlıklar göstermişsin ki bu senin aklınla çok güzel oynamış. Sanki adım atıyor, sonradan o adımı geri çekiyor. Bu küçük konuları hemen tartışmaya döküyor. En ufak bir konuları tartışmaya döküyor. Çünkü neden? Olumsuz düşündüğü için. Ama sen çok seviyorsun, çok bağlanmışsın. Bu aklındaki kişi gel git akıllı. Sana güzel bir ders vermek mi istiyor, yoksa aklıyla bir problemi mi var? Adım atıyor, geri çekiliyor. Adım atıyor, geri çekiliyor. Aklında çok güzel oynuyor seni. Ama şimdi geri çekmiş kendini. Önce gelen, arayan, Kendi yalanları konuşan, kendi sabırlı olmanı bekliyor bu insan. Senin sabrınla iyice oynuyor. O devam kararı alınmışken sebepsiz tartışmalar çıkarıyor, olaylar çıkartıyor. Üzerine yıkmış her şeyi. Kendine aktan çıkmış gibi hem yapıyor hem güven veriyor. Sonradan da geri çekiyor kendini. Bir de üste çıkıyor. Senin üzerine atıyor her şeyi. Neden böyle yapıyor derseniz sıkıntıları bir de 3 kişi baskısı var bu kişinin üzerinde. O 3 kişiye çok inanıyor. Sana inanmıyor ama o üç kişiye inanıyor. Bu ailesinden de biri olabilir. Bu insanlar bazı şeyleri sağlıklı düşünemiyor. Çünkü kafası karışıyor bu üç kişinin tarafından. Şu an bitmiş gibi görünse tamamen geri çekilmiş, aranızda ince bir çizgi oluşuyor. Hanenin ortasında güzel bir kalabalık var. Büyük bir kalabalık yansıdı. Kısmet nasip hanenize girmek üzere. Bu kalabalık da ağlayanlar, gülenler, sevinenler. Galiba bu düğün gibi, düğün ortamı. Ya gelin alınıyor ya da gelin veriyorsunuz gibi. İnşallah hayırlısı olur. Rabbim utandırmasın ama bayağı bir alıp giden bir gelin var. Gözyaşıyla, bir taraftan da sevinçler ve gidiyor bu gelin. Telli duvaklı bir şekilde. Rabbim onu da utandırmasın. Gittiği yerde Rabbim ağzının tadını bozmasın inşallah derim. Yine buraya bir leylek yansımış. Çatının üzerinde, hanenizin çatısında bir leylek. Parayla ilgili bir işiniz çözülecek. Bir yerde galiba beklediğiniz bir şeyler olacak. Leylek çatıda yuvasını yapmış şekilde hanenizin duruyor.
Parayla ilgili bir işle de alakalı olabilir. O iş de çözülebilir. Tuttuğun niyet ne ise. Bir de kapalı kutu. Kapalı kutu yansımış. Kapalı kutu. Kapalı kutu gizli, saklı, sırlı olarak yorumlarım ben. Hani derler ya, kapalı kutu gibisin diye. Burada da öyle bir kapalı kutu yansımış. Ortam biraz huzursuzlaşacak ama duyacaklarını, göreceklerini, gözünü açacaksın, şaşıracaksın ki bu gizli kapaklı kutudan ne çıkıyor, onlara şaşırıp kalıyorsun. Gene biri var burada, bükemediği bileği öpecek. Zamanında bu kişi seninle çok uğraşmış ama bileğini öpecek, diyecek ki sen haklısın, bükemediğim bileği öperim diyor. Çalı süpürgesi gibi. Çalı süpürgesi bu. Yansımış çalı süpürgesi görüyorum. Çalı süpürgesi derdi, kederi bir çırpıda her şeyi hayatınızdan silip süpüreceksiniz, çıkartacaksınız. Aile bireyleri aralarında olan husumetler yakın zamanda bitecek ve dönemli değişimler olacak. Hayatınızda sana tanıştığın günden beri dünyanın en önemli varlığı gibi hissettiren biriyle berabersin. Sen o büyük ihtimalle galiba bu yay burcu olmalı. Yay aşık olduklarını sınırsız, hırslı, nazik, korkunç, sabırsızlıkla sever. Baş üstünde tutar yay burcu olması lazım bu insan. Kimin niyeti ise.
Yine burada bir gözyaşı akıtıyorsun. Her kim ise gözyaşı heybetli asker yansıdı. Elinde sanki tüfeğiyle çok güzel bir asker yansıdı buraya. Asker güç, kuvvettir. Sen birinden çok büyük güç, destek alacaksın önümüzdeki ayın 13 veya 15'inden sonra. İnşallah güçlenirsin. Hayırlısı inşallah derim. Bu 10-15 gün, 3, 13 veya 15 gün arasında olacak. Bir kişiden güç kuvvet alıyorsun. Aklında niyetinle ilgili ne ise, o niyetin, aklındaki niyetinle ilgili ne ise bir şeyler netleştireceksin kafandan. Yolların çünkü açık, çok güzel, tertemiz yolların açılıyor. Geleceğinle alakalı beklentiniz ne ise gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Sonu zafer. Muradına ereceksin. Güç, kuvvet, destek alacaksın. İnşallah Rabbim kalbine göre verir. Allah bismillah bakalım. Sevinç gözyaşları akıtıyorsun. Tez vakitte hayalini kurduğun niyetin her neyse tez vakitte ilerliyor. Ne niyet ettiyseniz tuttuğun hayırlısı olsun. Terfi tarafından kalabalıklar yine görünüyor. Hanede biraz gene karamsarlıklar var. Aydınlık, ilişkinle ilgili tebrikler, sarılmalar yansımış. Sanki yakamoz gibi. Yanında da kalp yansımış. Zorlu süreçleri aşarak ilişkinizde bütünleşmeler olacak. Hayırlısı inşallah. O tuttu, kim ne niyet tuttu ise. Kimin niyetinde de ne var ise hane yine bir karamsar, hane yine bir karanlık gibi.
Ayrı iki çift yansıdı. Ayrı iki çift. Biri bir tarafta, biri bir tarafta. Bu sevdiğin insan da olabilir. Yolun bir başında, sen bir başında o ama ayrı. Yolun bir başında da sevdiğin duruyor, diğer başında da sen duruyorsun. Sen hafif, orta boylu, açık tenli, kumral gibi dalgalı saçlı, bal rengi gözlerin yansımış, gülen gözlerin şimdi ağlıyor. İyiyim. İçinde taşıdığın kaygıların var, sevdiğin kişi despot, kendini beğenmiş, kibirli duruyor. O adım atmanı bekliyor ama siz, ben derim ki siz bir atmayın, o atsın adımını. Çünkü kibirli, despot, egolu. Ama sen o güzel gözyaşlarını, o güzel gözlerine nasıl kıyıyorsun bu insan için? Ağırdan alıyor kendini. Sorumluluk almayı bilmeli bu insan, sen çünkü buna hiç sorumluluk vermemişsin. Bırak kendi alsın. Sen ağırdan al, o sorumlulukları alsın. Kendi üstlensin. Seviyor ise. Sen ona o kadar özverili davranmışsın ki bu ilişki seni yıpratmış ama silkelenmen lazım. Silkelenirsen, kendine gelirsen, kendinle barışırsan, dış etkenleri belli etmeden çok güçlü duruyorsun. Şu an sen çekilmişsin. Sevdiğin atağa geçecek mi? Evet, geçecek. Şöyle o da bir ne oldu buna deyip kendine bir gelecek. Önce benim üzerime düşüyordu da şimdi bu şekilde niye kendini geri çekti diye merakından atağa geçiyor.
Sen zamanında ona anlamlı, önemli biri olduğunu çok hissettirmişsin. O şu an bir boşlukta, depresyon net yansıyor. Çok karma enerjisi var. Senin de kafan karışacak. Çok yorulmuşsun, gerilmişsin. Kimin niyeti ise bu, çok yorulmuş, çok da gerilmişsin. Tam her şey iyiye gidiyorken yolunda gerilmeler yaşıyorsun. Sıkıntıların hafifleyecek, işinle alakalı veya da başka bir işle, bir şeyle alakalı tuttuğun niyet var olan sorun, sıkıntı o iş yerinde. Hayırlı olacak, hayırını göreceksin, kazancın artış olacak. İki erkek, biri kirli sakallı, diğeri önden hafif kel. El sıkışmalar olacak. Galiba ortaklaşma gibi bir iş teklifi kabul ediyorsun. Düşündüğün işi kuracaksın. Hayırlı bereketli olur inşallah. Bu hanenin biraz karamsar olduğu, biraz ne kadar karamsarlık olsa da bu hanede dediğiniz her neyse niyetinizle alakalı gelişmenin yanında hilal yansımış. Her neyse niyetinizle alakalı gelişmeler yanında hilal küçük bir ay yansımış. Göz aydınlığınız olacak. Niyetinle alakalı beklediğiniz teklifler, göz aydınlığı, haber kısmette olabilir. Hayat sana karşı mucizelerini ilmek ilmek işliyor. İnşallah bir anda bitti dediğiniz, umudunuzu kesmiş olduğunuz yerden her şeye yeniden başlıyorsun. Yeter ki umudumuzu yitirmeyelim. Gün doğmadan neler doğacak, her şey yoluna girecek.
Allah'ım hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Tutmuş kim ne niyetler var ise sıkıntıda olanlar, darda olanlar, İnşallah Rabbim yolunuzu aydınlatır. Bugünlük de bu kadar. İnşallah memnun kalırsınız. Allah'ıma emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.